Birazcık oynayın gayrı biraz.
Bodrum'da düzenlenen Güz Panayırı'nda Bodrumlular gastronomi, müzik ve sanat dolu bir gün geçirdi. Ünlü sanatçı Zeynep Casalini ve Özgehan Şahin tarafından Bodrum'un farklı yönlerini, insanlarını, güzelliklerini farklı etkinliklerle tanıtmak amacıyla ortaya çıkartılan Başka Bir Bodrum markasının organizasyonunda Bodrum Belediyesi'nin destekleriyle Ortakent Pazar Yeri'nde düzenlenen Güz Panayırı, gün boyu renkli görüntülere sahne olurken, panayıra katılanlar organik yiyecekler, farklı sanatsal ürünler ve daha birçok özgün ürün inceleyerek satın alma fırsatı buldu. Gün boyu müzik eşliğinde devam eden panayıra katılan Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras şunları söyledi.
Bu tür etkinlikler Bodrum'da yıl boyu sürmeli. Ee, bu, bu pazar yerlerimiz bizim haftada bir günlük kullanılacak yerler değil. Bodrum'da her metrekare çok değerli. O yüzden bu pazarlarımızı böyle dolduralım, eğlenelim, sosyalleşelim. Çok önemli bir çalışma. Bunları genişleteceğiz, geliştireceğiz. Ayrıca evde üretime önem vereceğiz. Ev kadınlarının ürettiklerini en azından değerlendirmelerini sağlayacağız. Aynı zamanda organik üretime, yeşile, doğaya, çevreye saygıyı da burada tabii ki tekrar gündeme getireceğiz. Bodrum hepimizin, sadece ben sorumlu değilim, hepimiz sorumluyuz Bodrum'dan. Herkes sahip çıkmak zorunda ama sizler görüyorum çok iyi sahip çıkıyorsunuz. Şimdi bir bölümü dolaştım ama şimdi Atatürkçü Düşünce Derneği'nin genel kurulu var. Bir yarım saat oraya gideceğim ama tekrar geri geleceğim hemen. Tamam, hepsini dolaşacağız. Standları tek tek görmek istiyorum. Ellerinize sağlık, sizleri kutluyorum. Bayramınız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk.
Aileleriyle birlikte panayıra katılan çocuklar da çeşitli atölyeleriyle farklı çalışmalara katıldı. Sabah saatlerinde başlayan panayır akşam saatlerine kadar binlerce kişinin katılımıyla sona erdi.